Arkamda şelale, yanımda bir deve ve önümde çok güzel bir cami.
Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Güneşten korunmaya çalışmanız gerekiyor. Evet. Hem biraz Kosova'nın başkentini gezelim hem sohbet edelim. Nerede kalmıştım? Evet, resepsiyonist Türk çıkmasına rağmen sohbet canlısı ama kamera olunca konuşmak istemedi. Saygı duyduk her zamanki gibi. Baş başa konuşsak olur mu abi dedi. Kayıtsız. Olur dedim. Problem yok. Ee, bana dedi ki Türkiye'den ehliyet alabilir miyim? Dedim alabilirsin. Neden Türkiye'den ehliyet almayı istiyorsun dedim. Madem buraya yerleştin, burada oturum da almış. Burada da çalışıyorsun. Neden Türkiye'den istiyorsun dedim. Şöyle ilginç bir şey söyledi. Burada en ufak trafik cezasında ehliyete el koyuyorlarmış. Evet, yanlış duymadınız. En ufak bir cezada ehliyete el koyuyorlarmış. Tekrar devlet ehliyeti vermiyormuş ya da geç veriyormuş. Orayı tam anlamadım. Ama Türk ehliyeti olursa sadece ceza yazıp ehliyetini tekrar iade ediyorlarmış. O yüzden de buradaki akrabaları ve arkadaşları Türk ehliyeti almasını önermiş. Kendisi de ehliyet almak istediğini ve bu yüzden Türkiye'ye gelmek istediğini söyledi. Ben de gelebilirsin dedim. Yani gelirsen Türkiye'ye belli bir süre ayırırsan sana ehliyet verebiliriz dedim. Ve burada e, trafikte insanların aşırı da kurallara hassas davrandığını, özellikle yaya geçitlerindeki yayalara yol vermemenin bile ehliyete el konulma sebebi olduğunu söyledi. Hem şaşırdım hem de e, doğru olabilir diye düşündüm. Sebebi de şu. Önce bir şu navigasyonu kontrol edelim. Doğru gidiyor mu? Heh, doğru gidiyormuş.
Evet, sebebi de şu arkadaşlar. Şu konuda haklı olabilir. Çünkü gerçekten dedim ya, ben geldiğimden beri şaşırıyorum. İnsanlar acayip dikkat ediyor sürücü yaya geçidine. Yani adımınızı atmanız hepsinin durması bir oluyor. Ee, bunun sebebi sadece e, görgü, medeniyet olmayabilir. Bunun arkasındaki nedenlerden biri de ağır cezalar ve yaptırımlar olabilir diye düşündüm o an. Yani böyle bir durum söz konusu burada. O yüzden Türk ehliyeti almak istiyor. Ee, bu arada metanol diyeceksiniz. Evet. Met'le ayrıldık. Güzel bir yemek yedik. Kendisi İtalya'ya göre yemeği ucuz buldu. Ben de Türkiye'ye göre yemeği pahalı buldum. Gerekli istişarelerimizi yaptık. Çıktık. Yemek konusundaki fikrim hayır. Yani pahalı bir yemekti ama e, yine de bize yetişemez. Türkiye'nin yemekleri daha güzel. Özellikle Gaziantep gastronomi şehri olduğu için. Bir Gaziantep'linin de işte bu dezavantajı var mesela. Çıktığınız zaman dünyada zor yemek beğenirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yemek beğenmeniz zor. Damak tadınıza hitap eden yemek bulmak da ayrı bir zor. O yüzden bu konular Gaziantep'liler için biraz daha sıkıntılı. Ama çok takıntılı değilseniz yemek konusuna bir şekilde her yerde karnınızı doyurursunuz. Met'te dikkatimi çeken durum şu. Daha önce de konuşmuştuk. Sizlerle saygı konusunu işlemiştik hatırlarsanız. Kişisel gelişim videosunda. Hayır da bir cevap demiştik. İnsanların hayır demesine saygı duymamız lazım. Yani yabancılar gerçekten bu konuda çok rahatlar. Bakın e, Matt'le tanıştık, konuştuk yolda, yani arkadaş olduk. Tek porsiyonluk arkadaşlıklar diyorum ben buna. Kısa bir yolculuk arkadaşlığı veya bir yemek arkadaşlığı ya da bir gece işte e, bir otel arkadaşlığı, tren arkadaşlığı, bir konaklama arkadaşlığı fark etmez. Kısa arkadaşlıklar diyorum. Kısa bir arkadaşlığımız oldu ama e, güzel muhabbet ettik. Yani nasıl güzel muhabbet ettik? Her şeyden konuştuk. Bana e, hatta baktım kendisi bir ara elle yiyor. Rahat etsin diye ben de elimle yemeye başladım. Bıçağı çatalı bıraktım. Dedi ki bu konuda dedi, e, Bizim gibi yiyorsunuz dedi. Siz elle yiyince. Nasıl sizin gibi yiyoruz dedim. Orada scarpette diyorlarmış. Ekmeğe banarak yemeye. Yani yemeğe ekmek banmaya, banarak yemeye öyle diyorlarmış. Bir adı varmış yani. Ne anlamı ne dedim? Anlamı küçük demek dedi. Yani çok anlamı mantıklı değil dedi. Ama dedi yaygın bir kullanıştır dedi tüm ülkede. E dedim Türkler de biz de çoğu yemeği ekmek banarak yeriz dedim yani. Yeri geldiğinde dedim salon adamı da oluruz tabii ki. Çatal bıçak kullanırız. İngiliz kraliyet ailesiyle de yemek yeriz ama dedim yeri geldiğinde elimizde de yeriz. Sıkıntı olmaz dedim bizler için. O da bizde de yaygın elle yemek dedi. Özellikle makarnanın soslarına da ekmeğe banmayı çok severiz. Ee, ve o zaman da dedi e, bu telaffuzu kullanırız dedi. Scarpette olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Tamam dedim filan, böyle işte İtalyanlar Türklere benziyor. Dünyadaki çok millet Türklerle İtalyanları benzetir. Tiplerini, karakterlerini filan. Evet katılıyorum dedim. Bunları filan konuştuk. Ee, yani sohbet hoş güzel olunca dedim ki kendisine, trenle yarın seyahat etmeyi düşünüyorum. Hep otobüsle gezdim. Bir değişiklik olsun dedim. Ee, onu gidip kontrol edeceğim dedim. Beraber gidelim mi, yakınlardaymış falan. Hayır dedi, ben dedi otele gidip dinlenmeyi düşünüyorum dedi. Yani o kadar rahat söyledi ki hayırı. Hani düşün ben ona eşlik etmişim bir saat. Belki iki saat. Şöyle bir yer var burada bak. Hani istese o da eşlik edebilirdi. Değil mi? Beni kırmamak için ya da benimle biraz dolaşmak için olabilir diyebilirdi. Bakın dememeyi tercih etti. Direkt hayır dedi. Otele geçip dinlenmeyi düşünüyorum dedi. Ve ben buna saygı duydum arkadaşlar. Yani işte bizim başarmamız gereken durumlardan birisi de bu. Hayır da bir cevap. Saygı duymak lazım. Biz alışık olmadığımız için e, bize biraz böyle rahatsız edici gibi geliyor.
Hani sizin yapacağınız şeyi birinin yapmaması e, rahatsızlık veriyor gibi hissediyorsunuz ama bu alışmadığımız için milletçe. Alıştığınız zaman çok sıradan karşılıyorsunuz. Mesela onlar öyle çok sıradan karşılıyor. Hatta e, ben böyle bir şeye bozulmadım ama çoğu biliyorum bizim insanımız bozulur. Bozulsam şaşırır yani. Niye bozuldun? Gelmek zorunda mıyım? Burada bozulacak, darılacak bir durum mu var ki diye de şaşırırlar yani. Çünkü onlara göre çok sıradan. Evet de bir cevap, hayır da bir cevap. Hiç öyle takılmıyorlar. Ben de onların huyunu suyunu biraz bildiğim için hayırına hiç takılmadım tabii ki. Tamam dedim, sen o zaman geç dinlen. Ben dedim biraz dolaşacağım. Sonra otele geçeceğim. Ee, çünkü aldığım istihbaratlara göre burada arkadaşlar çok öyle doğal güzellik yokmuş. Çok doğal güzellik olmadığı için de çok burada vakit geçirmeyi düşünmüyorum. Her şey dedi oteldeki çocuk. Hocam dedi gece hayatı güzel buranın dedi. Genelde gece hayatı için insanlar rağbet gösterir dedi. E ben de gece hayatıyla ilgilenmiyorum. Dedim tarihi yerler filan güzellikler ya var da kısıtlı dedi. Artı akşam zaten müzeler de kapalıymış. Yani daha çok gece hayatıyla ünlü bir şehirmiş. O yüzden doğal güzellikleri daha çok olan Üsküp'e vakit ayırmak daha mantıklı geldi bana. Ondan dolayı yarın sabah mümkünse trenle Üsküp'e gideceğim arkadaşlar. Ama işte tren de emin değilim, var mı yok mu? Yani buradaki Türkler bile kullanmamış. Onlar da emin değil. O yüzden geceden işimi sağlama alayım. Şu treni bir göreyim. İstasyonu nerede, böyle bir sefer var mı? Bir yazısı, bir şeyi vardır diye kontrol etmeye geldim. Buralarda bir yerde olmalı ama daha bulamadım. Burada da bir heykelimiz var. Şöyle. Evet. Şu navigasyona bir daha bakayım bakalım.
Biliyorsunuz her zaman şeye de güvenilmiyor. İnovasyona da güvenilmiyor. Sıfır metre diyor, geldim diyor. Ama ben etrafta bir tren istasyonu göremiyorum. Baştan bir baktırayım. İleride sağda olabilir demiş. İleriye sağa gidelim. Yani öyle arkadaşlar. Hayır konusunda yabancılar çok rahat. Siz de rahat olun onlara karşı. İstemediğiniz bir şeyi aman kırılır mı, üzülür mü diye indirip kaldırıp lafı eğip bükmeyin hiç. Direkt hayır deyin. Onlar bu konuda gayet antrenmanlılar. Şaşırmazlar yani. Tamam derler. İkiletmezler. Buradan geçide mi çıkacağım acaba ya?